Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyorum arkadaşlar. Survival Games'in bilmem kaçıncı bölümünde karşınızdayım. Benim siz sorundayım. Beni destek için video beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin beğenilerinizi bekliyorum. Hemen ortaya doğru güzel bir giriş yapacağım arkadaşlar. Şu anda da altmış F P S sabit aldım. Orayı açınca sadece düşüyor. Hemen de ortaya doğru güzel bir giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Tekrardan da video beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı da unutmayın abi. Hemen itemların hepsini neredeyse biz aldık, toparladık. Ee, güneş burasıydı galiba. Ben güneşleri falan kapatmışım. Hemen şuradan yardıralım abi direkt. Ee, inşallah da bu oyunu kazanabilirim ve tekrardan da beni destek için video beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bugünkü konumda neden uzun zamandır yokum, neden videolar gelmiyor ve bununla ilgili konuşacağız. Abi sen de böyle gel, güzel. Envanter düzenimizi de yapmış olduk arkadaşlar bu sayede. Hemen şuradaki chest'i atacağım ve biraz noob oynarsam kusura bakmayın çünkü uzun zamandır hiç P V P'ye falan girmiyordum. Bir haftadır falan. Bir haftada beni gerçekten çok etkiledi. Hmm, şuradaki chest'i açayım. Aldım abi şunu da. Hemen ilerleyelim. Şunu bir yiyelim. Şu anda da full leader gücündeyiz neredeyse. Sonra oradaki yakışıklıyı da kesebiliriz çakmağımız sayesinde. Oh my god. Yırtıları açtı reis. Tamam, ben o reisi arkalayabilirim. Tamam, kestik bu yakışıklıyı da. Hemen etrafımıza falan bir bakalım. Kimse gelmiyorsa rahatız. Tamam, galiba kimse gelmiyor arkadaşlar. Güzel. Gerçekten de durumumuz kaç? Teşekkür ederim yandaş. Hemen e, bunlardan da uzaklaştık arkadaşlar bu sayede. Şuradaki taş kılıcı ben bir alayım. Şuradaki itemları falan da giymek istiyorum arkadaşlar. Tamam, belki bunlar kesse gider şu. Cat. Cat. Abi oraya, oraya tabii ki de ulaşa, ulaştıramam. Onlar da kapışıyor abi. Şu an bayağı bir kişi kapışma halinde burada. Burada bayağı bir katliam olduğunu söyleyebilirim abi. Ben şuradaki yakışıklıyı kesmeyi planlıyorum. Durumumuzu idare eder bir vaziyet aldı bu sayede de. Şimdi e, şunu alalım. Hemen bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar pazar günüydü. Okula falan hazırlanmıştım. Yemeğim, yemeğimi yiyordum. O esnada dışarıdan güm bam pum diye sesler gelmeye başladı. Biz de tabii ki korktuk falan, ne oluyor diye bir bakmaya bir bak, baktık camdan aşağı. Ee, camdan aşağı değil tabii ki, camdan baktık. Ee, orada oraya saklandı bu arada. Tamam, git abi sen de.
Şunu bir keseyim arkadaşlar. Ah, kestim kestim. Arkadaşlar hemen anlatmaya başlayayım. Ben de camdan baktım arkadaşlar öyle. Ne oluyor ne ediyorlar diye babamla beraber. Bir baktık arkadaşlar e, molotoflu molotoflu falan eylemler yapıyor ve bu arada da gerçekten çok güzel bir oyun oluyor. E, biz de e, şaşırdık falan. Ertesi gün pazartesi günü ben internete girmeye çalıştım ve internete giremedim arkadaşlar. E, ben de bayağı bir sinirlendim falan. O arada gerçekten çok önemli bir ödevim vardı. Onu falan da yapamadım. Gerçekten çok sinirlenmiştim bugün. Sonradan ne olduğunu öğrendik ve şu anda da gördüğünüz gibi internetim geri geldi. Gerçekten çok mutluyum sizlerle tekrardan görüşebildiğim için. Ee, bayağı da beni özleyen olmuş yani. Hepinize gerçekten çok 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 teşekkürler ederim arkadaşlar. Hepiniz adamın dibisiniz. Tamam, şu anda da full iron'ız. Gerçekten çok iyi. Adamları falan çok iyi kestik. Bakayım kaç point gelmiş. elli yedi gelmiş. Birinden de beş gelmiş. Güzel. Şimdi de Diamond Sword'umuzu yaparsak yani gerçekten çok iyi olacak bizim için. Şu kılıcı at abi. Şimdi biraz ok yapalım. Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi bir durumumuz olduğunu söyleyebilirim. Şuradaki oku da şuraya bir koyayım. Güzel. Artık ilerleyebiliriz abi. Şu anda da oyunda beş kişi kaldı. Gerçekten çok iyi. Şu chest'i bir aç abi. Boş. Seni de açalım abi. Senden flint çıktı. Güzel. Seni açalım. Senden ne çıktı? Bunlar çıktı abi. Tamam. Biraz kötü itemler çıktı. Şunları falan da güzel bir şekilde envanter üzerine yaptıktan sonra tamam abi. Kolumu da bir saniye arkadaşlar, mousepad'im kaymış. Tamam. Kolumu da rahatlatacak şekilde mouse'umu da ayarladım. Abi tamam. Şöyle ilerleyelim. Şuradaki chest'leri falan açayım. Gördüğünüz gibi full iron oldum bu arada da. Adamı da güzel kestim. Yine bir kalple kestim. Bayağı da kritik bir şekilde adamları kestik. Bir bakalım şuralara falan, adam aramaya çıkalım artık çünkü ölümsüz gibi neredeyse bir şey oluyoruz. Bir de enchant bassak felaket olur. Bakalım abi, şöyle F üç A falan yapayım. Bu arada da arkadaşlar F üç A makrosu kullanmıyorum. Ondan klavyeden yapmak zorunda kalıyorum. Böyle yürürken falan yap, yapmakta biraz zorlanıyorum ve dört kişi kaldı abi. Ee, yavaş yavaş oyundan da kişiler eksiliyor. Ama benim hedefim şu an iki kişinin kalması. iki kişi kalırsa çok iyi olacak. Tamam, neredeyse de şu an he, neredeyse tüm P V P aletlerim falan da hazır ve oh my god. My friend, your... Neyse, İngilizce konuşmaya konuşmak istemiyorum fazla. İngilizcem o kadar iyi değil ve orada yakışıklı var. Sadece onu söyleyebilirim.
Evet, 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 evet. Oh my god. Block it, block it reis. Yes ve block it reis'i de kestik arkadaşlar. Bundan da beş point geldi. Şöyle arkamıza falan bakalım. Yok abi, tamam, adam falan gelmiyor. Şimdi e, şunları at abi. E, sen gel. Seni at abi. Seni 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 seni. Tamam. Çok iyi oldu abi şimdi. Durumumuz o adımda kestik yani. Bol adamlı bol adam kesmeli bir video olduğunu da söyleyebilirim. Ee, bayağıdır da videolar gelmiyor. İşte bu yüzden gelmiyor arkadaşlar. Ee, Can'a, yani bir arkadaşıma falan ne zaman haber verdim onu anlatayım. Tekrardan da videoyu like atmayı unutmayın gençler. Ee, Can'a haber verdim yani ilk Can'ın haberi oldu. Ee, internet paketim geldiği zaman bir de telefonun kontörü yüklediğimiz zaman haber verebildim. Orada biri var abi. Tekneyle geliyor. Sıkıntı büyük. Şimdi o kızı biraz, o kız olduğundan da emin değilim. Onu biraz kesmek sıkıntı olacağı benziyor. Şöyle biraz ok yapalım kendimize. Aynen, onu kesmek çok biraz sıkıntı olacak arkadaşlar. Ona ayrı bir taktik yapmamız gerekecek. Şu esnada da. Hemen şunu da bir açalım abi. Tamam, zincir yedik. Bak. Abi ben o kızı çıkarır mıyım sizce? Ben o kızı çıkarır mıyım sizce? Oh my god, kapıştılar. Clean up time. Clean up time. Clean up time. Hop. Neredesin reis? Reis! Reis neredesin? Reis. Şşt. Tamam, Reis'i bir kez okladık. Reis. Reis'i okluyoruz. Reis'i oklamacılar. No deathmatch. No deathmatch. Bitmez. G G. Evet. Arkadaşlar oyunumuzu da kazandık ve no deathmatch yaptık. Bu sayede de gerçekten şu an çok mutluyum. Ee, ikinci denememizde video çıktı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler gençler. Hemen şunları boşaltabilirsem güzel olacak. Evet. Boşalttık arkadaşlar zamanında. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay yapamadım ya. Hadi. Ee, evet. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.